Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Saat gece 2. Kapıyı kapattım. Kapanmıyor ya. Şu altına şey sıkıştırdım. Yavrular Tuna'ya rahat vermiyor diye. Kızımla birlik yan yana yattık. Oraya su koydum. Demin yaş mamasını yedirdim. Şu yere ne olur ne olmaz diye yastıkları koydum. Rahat insin diye. Şu hasırı koydum. Kızımla hayırlısıyla bu geceyi bir geçirebilirsek çok iyi olacak. Dualarınız sayesinde kurtuldu yavrum. İnşallah vücuduna yayılmaz. Karnının içine o şey. İyice temizlediğini söylediler. Sağ olsun, Allah razı olsun. Temizledim ama dedi. Yarası çok büyük. Tekrar enfeksiyon kapar diye çok korkuyorum arkadaşlar. Şurada da drenajı var. Oradan pislik akacak. Şu yaraya bakar mısınız? Şuraya dikiş baştan başa. O çürüyen deriyi komple temizlemiş. Sağlam deriyi yeniden dikmiş sağ olsun. Bir hafta boyunca ilk ameliyatında uykusuz geceler geçirdik kızımla. Şimdi yine devam. Hopluyorum, uykuya dalıyorum. İnsan ister istemez insanoğlu dalıyor. Bu arada çocuklar hiç rahat vermedi buna. Arka bahçenin camını açtım. Biraz büyükle paşayla aygız falan çıkıyor. Orada oynuyorlardı, geliyorlardı. Aygız yok. 12'den sonra da gel pisi pisi diye seslenemiyorum. Çünkü komşular kızıyor zaten. Gecenin 4'ünde 5'inde büyük kedi kavgalar oluyor. Büyük kedi var bir tane, dövüyor benimkileri. Dışarıdaki erkekleri. Zaten kızıp duruyorlar. Çok ses çıkartıyorlar o gece olunca. Evdekilerin hiç şeyi yok da. Paşa 2-3 günde hasta işte, yeni canlandı. Evden gitmek istemiyor. Bir de o sıkıntı var şimdi yavru kedilere o paşa kızgınlıktan dolayı erkek kedilerin kızgınlığı hiç gitmiyor. Yavru kedilere zarar veriyor. Onlar da büyük kedi gibi davranıyor, tövbe. İşte onları da holdeler. Allah korusun en ufak bir sesle kalkıp bakıyorum yavru kedilere zarar verir diye. Çıkarttım hepsini çünkü annesine ister istemez kimisi şu başındakiyle oynuyor. Kimisi karnının üstüne yatmaya çalışıyor. Demin yanlışlıkla Tuna'ya kapının arkasına kadar gelmiş. Hızlı hareket ediyorum ya ben. Gittim kapıyı hızlı açtım. Arkasındaymış, hele ki bir şey olmadı. Çarpmadı yani. Ya çarpsaydı.
Ay çok zor. Ey Allah'ım yarabbim. Allah'ım çok zor. Allah'ım evlatlarımı korusun. Sokaktaki yavrularımı bugün mama götüremedim. Hepsi önümü kesti yemin ediyor. Bir tane iki tane de yavru kalmıştı. Aynı benimkilerin yaşlarında tabii onlar hastalık çekmediği için sağlam. Karşımdakinin çocukları evin kapısını açıyorlar. Dış kapıyı da açıyorlar. Sanki burası şey gibi. Normal ev gibi. Allah korusun apartmana birileri girecek yabancı. Sonra kim buraya gideceğiz? Kendilerinin 50 akrabası zaten günlük neyse işliyorlar da. Ya yabancı kediler oradan giriyorlar. Ondan sonra Nurcan'ın kedileri ay bilmem ne diyecekler. Aynı benimkilerin yaşında. Hadi ya hepinize hayırlı geceler arkadaşlar. Şuraya yakına su koydum. Benim de midem bulanıyor. Psikolojik olarak ben çok artık yani yavrularımdan şey öder oldum. Bir şey mi olacak, bir şey mi olacak diye. <laughs> Kızı elini bana doğru uzatınca rahatlıyor. Eğiliyorum, öpüyorum iyice yüzünü gözünü. Anne kız yatıyoruz işte. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.